Merhabalar dostlar. 10 Aralık 2025 arkadaşlar, bakın iki tane hisse yaklaşık 3 gün tavan olma ihtimali var. Bir arkadaşımız sormuş, demiş ki dün söylediklerinden hangileri tekrar bugün ne oldu arkadaşlar? Dün söylediklerimizden iki tane hisse vardı. Bir gün tavan olma ihtimali var dedik. Bir tane hissenin 2 gün tavan olma ihtimali var dedik. Bunlardan biri arkadaşlar bugün tekrar tavan oldu. 2 gün olma ihtimali olan hangisiydi? Kuyas'tı. Diğerler arkadaşlar, diğer iki tanesi tavanı gördü. Biri Alkay'dı arkadaşlar. Diğerine hemen bakmaya çalışıyorum. Diğeri de Vakıf Yatırım Ortaklığı'ydı. İkisi de tavanı gördü. Fakat Alka 0.9'da kapattı. %1'in biraz altında. Bak tavanı gördükten sonra Vakıf Yatırım Ortaklığı %9'un üzerine kapattı arkadaşlar. Yani tavana yakın kapattı diyelim. Ama tabi bunlar istatistik bilgi arkadaşlar. %100 olma olasılığı yok. Bakın altını çizerek söylüyorum. Bunlar sadece istatistik bilgi. Ha ne kadar çok yüksek olursa, mesela 3 gün tavan olma ihtimali varsa arkadaşlar dediğimiz istatistik bilgi olarak tavan olma ihtimali oldukça fazla. Bakın ama %100 olacak anlamına gelmiyor. Tekrar söyleyelim. Bunları söyledikten sonra ha bunları kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketlere üye olanlar arkadaşlar veya TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olanlar arkadaşlar bunları görebiliyor. Bunu belirtelim. Ve hemen bakalım taban ve tavanın adları. Tabi bunu diğer videoda paylaşıyoruz arkadaşlar. Üyelerimize özel videolarımız var ve abonelerimize özel. Şimdi Ensar arkadaşlar tabanda 1.2 milyon adedi bekliyor. SM Revan 261 bin, Esen'in 8 milyon. Gezinom arkadaşlar bakın %100'ün üzerine yükseldi. Dipten itibaren %100'ün üzerine yükseldi. Bugün tabana oturdu. Bahadır ki hatta fırsat olabilecek hisse demiştim. Bundan yaklaşık 10 gün 15 gün önce bakın dikkat edin dedim. Bahadır Kimya'da arkadaşlar 478 bin adet tabanda bekliyor ki Bahadır Kimya'yı da biliyorsunuz. Allah yardım etsin olanlara diyelim. Şimdi gelin bununla ilgili videom var Bahadır Kimya ile ilgili arkadaşlar. Ve gelelim tavan olanlarla ilgili arkadaşlar hisselerimizi hemen paylaşalım. Şimdi tavan olan dediğimiz gibi iki tane hissemizin 3 gün tavan olma ihtimali var. Tabii üyelerimiz ve aşağıdaki katıl butonu olanlar görüyor arkadaşlar. Şimdi adetlerine bakalım. Mopaş'ın 880 bin adedi var. Kuyaş'ın 11 milyon adedi var tavanda. ACS'in 20 bin, Manas'ın 17 milyon, İş Yatırım 1.8, Gıpta'nın 916 bin adet, Burçe'nin 1 milyon, Maalt'ın 36 bin, Gündoğdu'nun 17 bin, Garanti Yatırım Ortak'ın 91 bin, Hub VC'nin 2.7 milyon, Burva'nın 45 bin, MekMT 1.1 milyon, Birikim Varlık Yönetimi 243 bin, Arma Gıda arkadaşlar tam ismini hatırlamıyorum ama 858 bin, Etiler'in 14 milyon ve Selvan'da 73 milyon adet bekleyeni var diyelim arkadaşlar. Tabi özel videomu da izlemeyi de unutmayın arkadaşlar diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.